Ah be, alevin içine atamıyor muyuz onu? Oha yalnız oyun bildiğin şeyin yönünü değiştirdi. Sırf Spider-Man öldürüyor demesinler diye. Bir saniye, bir saniye, bunu denemem lazım, bir saniye. O tarafa değil, o tarafa değil. Lan oğlum bak, o tarafa tekme atmama izin vermiyor. Dur bakayım. Bak bak, duvara çarpıp düşüyor bak. Bak ya. Ben belki öldürmek istiyorum abi.
Stay calm. Take them out one at a time.
Right. One at a time.
Oyuncu olarak bu seçime neden sahip değilim abi?
This is getting intense. Where is this guy already?
Something tells me we're close.
Starting to feel out of my depth here. Sure we can do this?